Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Annemle Fethiye ablam oturuyor. Şu an görüşlerini sunacak. Buyurun bakalım. Fethiye abla nasılsın?
Ne konuş?
Bahar geldi.
Evet yapla.
Nasıl gidiyor günlerin? İyi gidiyor. Arkadaşlar manzara muhteşem. Şu an bahar geldi. Furkangil de burada çekirdek çitliyorlar arkadaşlar, manzaraya karşı el sallıyorlar. Konuşun bakalım.
Ne konuşalım ya?
Nasıl geçiyor günleriniz?
İyi geçiyor.
An- anlatın bakalım.
İyi geç.
İyi mi geçiyor? Baharı getirdik inşallah.
Getir.
Manzara muhteşem arkadaşlar şu an. Selamünaleyküm Furkan ve Mehmet kardeş.
Aleykümselam Fuat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Manzaraya karşı çekirdek çitliyorlar arkadaşlar. Muhteşem güzelliğiyle güzel yurdun lezzetini tam alıyorlar tahminim. Nasıl? Bir görüşlerinizi sunun bakalım.
Vallahi görüşlerim, manzara on numara.
Manzara nasıl?
Başka yerde bulamadım. Ankara'da da bulamadım. Tarifi yok ya buranın.
<laughs> Yaşanır diyoruz.
Yaşanır.
Evet, teşekkürler.
Sadece emeklilerimiz için değil, bütün gençlerimiz için de geçerli.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Hadi afiyet olsun size. İyi seyirler.
Sağ olasın.
Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir manzara var. Baharın güzelliğini şu an tadın. Cami kilisemiz baharla daha bir güzelleşti arkadaşlar şu an. Arkadaşlar tam ucudayım. Korka korka çekim yapıyorum. Furkangil sağlam dese de ben bayağı yüksek bir korkum var arkadaşlar. Buraların sağlam olup olmadığı belli değil.
Adam geldi kaldı.
Ya, şey yok ya. O zaman kömüre duvarım millet yok.
Bayram abinin köpekler havlar.
Ne yapacağız?
Kim bu?
Nasıl olacak bilmiyorum.
Abi.
Biraz sağlık da
Şu an Hıdırlez'de olmayan güneş bugün çıktı arkadaşlar. Biraz ısındı havamız.
Gittiler kendi kaldı. Çok yumuşak, çok severim.
Nenem gidiyor nenem.
Nenem tel.
Tarlaya gidiyor. O da Mehmet abi.
Bu daire öder, biz bilmiyoruz. Sonra verin de daire gelmiyor. Öder mi orası?
O da oraya yapmak yok.
İşte alem istemek ister bilmem hesabı. Ama ne bulan parayı?
Yarın çıkarsa mantara gideceğiz. Tamam.
Sabah gitmiş e, Belber Recep'in babası da yirmi tane buldum diyor.
yirmi tane.
Tavşanlı bağlarında evcik var.
Evet.
Kayaların başında. Oraya giderseniz kesin bulursunuz mantar. Ocağı var orada.
Takırdak'ta neyin bulamaz mı?
Orada, oralarda da çıkar da şimdi şu an aşağılarda çıkar. Daha sonra Kuyucak tarafına çıkar.
Anladım. Barajın orada var.
Isınması gerekiyor. Yukarılar birazcık serin olduğu için.
Evet.
Bakalım nasibimizde varsa buluruz.
İnşallah inşallah. İlk mantarı ben buldum biliyorsunuz. <laughs> İzlemişsinizdir.
Oho.
<laughs>
Görmedim, bu akşam izlerim.
Ben gördüm ha.
İzle bakalım.
Çok güzel mantarlar.
Ya hiç ummadan bulunca daha güzel oluyor.
Dün on kilometre kadar gezdik, bulamadık, geri indik.
<laughs> Siz, siz şimdi bilemezsiniz.
Takırdak'tan bu.
Aşağı tarafa o tavşanlı bağlarının üstünde Bırıt evci derler oraya.
Yok tarafında.
Sorarsanız oradan birine sizi yol tarif ederler.
Niye havalar yanıyor falan?
Tamam abim, oradan gideriz inşallah.
Nasıl ısınacak bu hava? Ne zaman ısınacak?
Çekiyor mu şey?
Gene mi yağış var?
Kasa.
Ne var? Allah
Kasayı ne yapacağım ben?
Doldurun sen.
geçti.
Çakılar falan.
Geçti Allah'ın emri.
Sen Gittiğimin bir kovasını bin yerim orada acıkırım ben.
Süper lezzetli oluyor kırmızı mantar arkadaşlar. Hele közde yapınca yani etle eşdeğer diyebiliriz. <laughs> Yani vallahi çok güzel oluyor. Yani herkesi güzel yurda mantar toplamaya davet ediyorum.
İnşallah bulursak.
Bu güneşi gördünüz. Yarın sabah kesinlikle çıkacağını tahmin ediyorum.
Sen ne vereyim yedin ya.
Hmm.
Ha, soğuk havalar. Soğuyacak.
Bu yandan çekmek istersen.
<laughs> O yandan geçemem, korkarım. <laughs> Açıyı dar. Ama sizi şöyle şuradan yandan alabilirim. Manzarayla iç içe çekirdek çitleyerek.
Teşekkürler.
<laughs> Ah, ah.
Merhabalar. Bu manzaraya herkesin gelmesini tavsiye ediyoruz.
<laughs> Yani güzel yurdun en güzel yerlerinden birisi arkadaşlar. Gerçi karşı tarafta bak noktası da çok muhteşem. Bayrak var arkadaşlar orada da bak şu an. Şuradan bahsediyoruz.
Sağlamlık testinden geçti Fuat abi.
Evet, seni taşıdıysa Furkan problem yok. <laughs> Herkesi taşır.
He.
Şu an motoru ellilik motora iki kişi binmişler.
Süleyman.
Cevri sokaktan canına okuyorlar arkadaşlar. Bakın. Motor ne yapsın yazık. <laughs>
Dursun abimiz en iyisini.
Herhalde orada kalacaklar. Yırtınıyor, zor gidiyor arkadaşlar. Kaç kişi var o motorda? İki mi, bir mi? <laughs> İki değil mi?
İki, ben de iki gördüm ama.
<laughs>
Ve kesin koca Fatih'in oğludur ha.
Başka balatayı yedi.
Hmm.
Videomu sonlandırmadan önce bir sloganımız var arkadaşlar. Kapadokya'nın incisi güzel yurda.
Kapadokya'mızı, incisi güzel yurda bütün halkımızı ve gençlerimizi davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Rica ederim, iyi günler.
Furkan'la Mehmet'e teşekkür ediyoruz. Hadi iyi günler. Allah'a emanet olun.